2023 LGS. Bir buğday ekme makinesinin toprağa tohum bırakan 16 adet bölümü vardır. Her bir bölümden her 15 saniyede 4 üssü 5 adet buğday tanesi toprağa ekilmektedir. Bir buğday tanesinin kütlesi 2 üssü eksi 5 gramdır. Buna göre bu makine 60 dakikada kaç gram buğday ekmiştir? Buğday ekme makinesinin 16 bölümünü kabaca gösterelim. Her bir bölümden her 15 saniyede 4 üssü 5 adet buğday tanesi toprağa ekiliyor ve bir tane buğdayın kütlesi 2 üssü eksi 5 gramdır. Bir tane bölmeden yola çıkarak bütüne ulaşalım. 15 saniyede 4 üssü 5 tane buğday dikiliyor. 4 üssü 5 2 üzeri 10'a eşittir. Bu kadar buğdayımız var. Bir tane buğdayın kütlesi 2 üssü eksi 5 olduğu için 2 üssü 10 tanenin kaç gram olduğunu bulalım. 2 üssü 10 çarpı 2 üssü eksi 5'ten 2 üssü 5 gram. Yani 15 saniyede 2 üssü 5 gramlık ekim yapılıyor. Peki bir bölmeye 1 dakikada kaç gramlık buğday dikilirdi? Bunu bulalım. 15'in 4 katı 60 saniyedir. 60 saniye ise 1 dakika eder. O halde 2 üssü 5'i 4 ile çarpalım. 4 çarpı 2 üssü 5 eşittir. 4 2'nin ikinci kuvvetidir. Çarpı 2 üssü 5'ten 2 üssü 7 gram. 1 dakikada bir bölmeye 2 üssü 7 gram düşüyorsa toplamda 16 bölmeye kaç gramlık buğday düşer? Bunu bulalım. 16 çarpı 2 üssü 7 eşittir. 16 2'nin 4. kuvvetine eşittir. 2'nin 4. kuvvetiyle 2 üssü 7'yi çarparsak 2 üssü 11 gramlık buğday ekildiğini görürüz. 1 dakikada 16 bölmeye 2 üssü 11 gram buğday ekiliyorsa 60 dakikada kaç gram buğday ekilir? Bunun için 2 üssü 11'i 60 ile çarpmalıyız. 60 çarpı 2 üssü 11. Bu hali şıklarda yok. O halde 60 sayısını iki sayının çarpımı şeklinde farklı farklı yazmaya çalışalım. Mesela 30 çarpı 2 olarak yazabiliriz. Çarpı 2 üssü 11'den 30 çarpı 2 üzeri 12 gelir. Bu hali de şıklarda yok.
30'u iki sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz. 15 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 üssü 11 eşittir 15 çarpı 2 üssü 13. Bu haliyle A şıkkına ulaşırız. Bir kitaplıkta 32 adet raf bulunmaktadır. Efe her rafa her bir sayfasında 2 üssü 4 tane soru bulunan 16 üssü 2 sayfalık 4 üssü 3 tane soru bankası dizmiştir. Buna göre Efe'nin kitaplığa dizdiği kitapların içinde bulunan toplam soru sayısı kaç tanedir? Öncelikle bir rafa dizilen kitaplarda toplam kaç adet soru olduğunu bulmaya çalışalım. Bir rafta 4 üssü 3 tane kitap olduğu ve bu kitapların her birinin 16 üssü 2 sayfa olduğu söylenmiş. O halde toplam sayfa sayısı 4 üssü 3 çarpı 16 üssü 2'dir. Her bir sayfada 2 üssü 4 tane soru bulunduğuna göre bu sayfaları soru sayısıyla çarpmalıyız. 4 ve 16'yı 2'nin kuvvetleri şeklinde yazarsak 2'nin ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti, 2'nin dördüncü kuvvetinin ikinci kuvveti çarpı 2 üzeri 4. 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 4'ten 2 üzeri 18 soru bulunur. Bir rafta 2 üzeri 18 soru bulunuyorsa 32 rafta kaç tane soru bulunur? 32 çarpı 2 üssü 18 yaparız. 32 sayısı 2'nin 5. kuvvetine eşittir. 2 üssü 5 çarpı 2 üssü 18'den 2 üzeri 23 sonucuna ulaşırız. Yukarıda bir sitede bulunan özdeş bloklar ve bloklarda bulunan kat sayısı verilmiştir. Bu blokların her katında 2 üssü 3 daire ve her dairede 4 üssü 2 tane pencere bulunmaktadır. Buna göre bu sitede toplam kaç tane pencere bulunmaktadır? Bir kattaki toplam pencere sayısına bakalım. Bir katta 2 üzeri 3 tane daire var ve her dairede de 4 üssü 2 tane pencere var. Daire sayısıyla pencere sayısını çarparsak bir kattaki bütün dairelerde toplam kaç pencere olduğunu bulmuş oluruz. 4 sayısını 2'nin ikinci kuvveti olarak yazalım. 2 üzeri 3 çarpı 2'nin ikinci kuvvetinin ikinci kuvvetinden 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4. Buradan da sonucumuzu 2 üssü 7 olarak buluruz. Bir blokta 20 kat varsa bir bloktaki toplam pencere sayısı 20 çarpı 2 üzeri 7'dir.
20 sayısını 5 çarpı 4 olarak yazabiliriz. 4 sayısı da 2'nin ikinci kuvvetidir. Yani toparlayacak olursak 5 çarpı 2'nin ikinci kuvveti çarpı 2'nin 7. kuvveti eşittir 5 çarpı 2'nin 9. kuvveti. Bir blokta toplam bu kadar pencere varsa 4 blokta toplam 4 çarpı 5 çarpı 2 üzeri 9 tane pencere vardır. 4 sayısı 2'nin ikinci kuvvetidir. 5 çarpı 2'nin ikinci kuvveti çarpı 2'nin 9. kuvvetinden 5 çarpı 2 üzeri 11 olarak sonucumuzu buluruz.